Sayın Kılıçdaroğlu şimdi artık kazanacak aday mı size göre?
Bence kazanacak aday. Kazanacak. Geliyoruz Tuncer Akşener'e. Kazanıyoruz Meral. <laughs>
<laughs> Bu coşkuyla mı söyle?
Evet, kazanıyoruz Meral.
<laughs> Kendisine de çok selam söyleyelim burada.
<laughs> Evet, durumumuz öyle. Evet. Vallahi. <laughs>
Çünkü görünür olmayı çok istemiyor galiba, değil mi?
Yok.
Yani çok.
Şöyle diyorum ki ya böyle esnaf bir hacı abi gibi geziyorsun. Bir tane kışın yünlü bir kasket. Ondan sonra kanvas bir pantolon. 5 vakit kılarız biz karı koca. Onun böyle hafif burada erimesi, beyazlaşması var. Kafa da kel, kasketi. Ondan sonra işte aynı yaştayız ikimiz. O benden yaşlı duruyor. Evlenirken söz vermişim anneme, merak etme yaşlandıracağım demiştim. Yaşlandı. Dolayısıyla herkes o hacı abi dedi, hitap ediyor. Öyle bir abi. Sonuç itibariyle konuşuyorlar onunla. Kimse de bilmiyor. Yani.
Şimdi bugün Bilgehan burada temsilci yardımcısı, 6 yaşında kızı sizin masadan ne zaman kalktığınızı, tekrar ne zaman oturduğunuzu benden, yani iyi soru sorar buraya getirseniz. 6 yaşında bütün fotoğrafı çekmiş.
Harika. Harika.
Siz torununuzla böyle konuşuyor. O da çünkü 6 yaşında değil mi?
Evet, bizimki 7 oldu.
7 o konuşuyor musunuz bunları?
Şimdi Pars daha böyle çok nazik, zarif bir çocuk. Erkek çocuğu ama çok kibar bir çocuk. Çünkü çok cadı bir kız kardeşi var 4 yaşında. Trolleme ötesinde yani <laughs> abiyi çok seviyor. Şimdi Işıl'a diyorum ki, şimdi genellikle kız çocuklarını babalarına sorarım. Ya sen bunu nasıl vereceksin? Şeye de soruyorum, Işıl'a da yani kızıma da soruyorum. Diyorum ki ya bu oğlanı sen nasıl vereceksin? Böyle ölüyor. Sonra diyor ki ya Ayda onu koruyacak. Öyle bir kız kardeş. Yani o biraz daha biliyor bir şeyleri. Şey bilir, konuşur. Üzülüyor zaman zaman. Mesela şey izlediği zaman mesela bu amca niye bağırıyor diyormuş. Babaanneme mi bağırıyor <laughs> diyormuş.
Gerçekten.
Evet, gerçekten. Mesela o çok şey seyrettirmemeye çalışıyorlar onun için.
Ona hiç soruyor musunuz tahminini? Onların içgüdüleri sağlam olur çocuklar.
Yarın gelecekler sorayım.
Sor.
Şu ana kadar sormadım. Sorayım.
Benim soracaklarım böyle ama sizin ya içimden şunu söylemek de geçiyor dediğiniz bir şey var mı?
Vallahi var. Şimdi şöyle, bugün çok üzüldüğüm bazı şeyler yaşadım. Şimdi Seytan İşsiz diye bir arkadaşımızı 3. bölge 2. sıraya milletvekili o kontenjandan koydu.
Çakıroğlu'na burs, öldüren teröriste burs verdi deniyor.
Evet, şimdi bu mesela yalan. Şimdi AK Parti bu arkadaşların bu yanıyla ilgili mevzuyu çok yürüttü. Bu arkadaşımız Vanlı bir Kürt çocuğu.
Çok enteresan, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde doğmuş. Sonra geliyorlar İstanbul'a. Yani o kadar hoşuma gitti ki anlattıkları ilk tanıştığımızda. Belediye banklarında yatmışlar. Sonra işte çalışmış ailesi, kendisi derken hem üniversite mezunu olmuş hem de çok ciddi bir aile boyu iş adamı olmuş, iş insanı olmuş. Ciddi, çok dindar bir insan. Yani rahmetli Erbakan'a yakın Kürtlerden ailesi.
Hı.
Ve çok hayır yapan birisi. Yani bugüne kadar 2800 kadını, bunların büyük bir çoğunu da şehit yakını, mesela Umre'ye giden anneler diye bir kavramı var. Her yıl 1200 öğrenciye burs veriyor. Bunun içinde o bahsedilen katil yok. Şu şudur, bu budur demeden burs veriyor. Kimden alıyor? Muhtardan alıyor. Kimden alıyor? STK'lardan alıyor. Bir başka şey daha var. Sadece 3. bölgede 125 şehit yakınıyla ilgili. Ve diyor ki bütün bunların neticesinde bu devlet, bu millet, bu büyük Türk milleti ve bu cumhuriyet beni böyle bir noktaya getirdi. Fırsatlar, fırsat eşitliğini sağladığı için. Ben kazandığımı paylaşıyorum diyor. Şimdi 20 yıl AK Parti'de görev yapmış bu genç arkadaş. 46 yaşlarında bir arkadaş. Yani en genç yaşında. Çünkü milli görüş geleneğinde. Özellikle de Numan Kurtulmuş'a çok yakın. Daha enteresan, belediye meclis üyeliği yapmış. Bu saate kadar bu arkadaşımızın, bu kardeşimizin yani terör örgütleriyle şunla bununla efendim Fırat Çakıroğlu gibi bizim gözümüzün yani böyle bebeği olup kendimizi çok kötü hissettiğimiz bir şehidimizin katiline burs vermişliği falan da yok ve bu birden çıkıyor. Nereden çıkıyor? 1200 gence burs vermesinden çıkıyor. Bakın benim oğlum Acıbadem Ülkü Ocaklarından yetişmedir. Ben DP'deydim o zaman. Fırat Çakıroğlu'nun cenazesine biz gidemedik. Yasak geldi. Biz gidemedik. Bir tek Sayın Oktay Vural'la Musavat Dervişoğlu gidebildi. Oğlum da gitti. Galatasaray reis yardımcısıydı. Yani Galatasaray Lisesi'nde düşün. Ve bir yıl benimle konuşmadı. Sen nasıl gelmezsin diye. Bunu da söyleyeyim burada. O kadar acı ki. Gidilmeyecekten de gidilmedi.
Ya. Ve bu Seytan İşsiz'in bu kadar büyük bir ağır suçlamayla ve bu kadar çirkin bir şekilde bugün suçlanması ayıptır, günahtır. 20 yıl sizle kazandığını paylaşırken hiçbir şey yok. Şimdi ben Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye soruyorum. Seytan İşsiz size yakın bir kardeşimiz. İYİ Parti'ye gelince PKK'ya yakın oluyor. İYİ Parti öncesinde Müslüman bir gencimiz mi oluyor? Yani bunun anlamı ne biliyor musunuz? İYİ Parti'ye oy vereceği, İYİ Parti'ye katılmayı isteyen AK Partililere bir tehdit bu. Ama milletimizin vicdanı bambaşka bir şey. Ve bu çocuk yani isim isim yayınlayabilir, yapmadı. Ha bu arada bu iftiraları atanlarla ilgili de mahkemeye başvurdu.
Hı. En somut şey de bu zaten.
Evet, en somutu da o. Evet. Ama çok üzüldüm ben. Yani insanların şevkini kırar bu tür işler. Yazık ya. Birisiyle konuştuk. Yanlış bilgi diye Esma Hanım aradı. İşte onun için çok üzülüyorum ben. İşte şimdi ağlarım ha. İlgili yani yanlış bilgi diye anlatmak için yanlış olabilir dedi. Ama Vanlı bir Kürdü siz koymuşsunuz dedi, kaybedeceksiniz dedi. İlgili şahıs. O kadar üzüldüm ki. Vanlı bir Kürt. Kürt eşittir PKK'lı olmuş bu ülkede. Sayın Erdoğan, sizin aracılığınızla ona sesleniyorum. Şu işi bırakın, bu ayrıştırmayı bırakın, bu ülke hepimize lazım. Siz kaybediyorsunuz, kaybedeceksiniz ama biz sizi saygıyla uğurlayacağız. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da alkışlarla makamına oturtacağız.